Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon sıfır iki yüz altmış iki üç yüz yirmi beş kırk seksen.
Bu hafta röportaj programımızın konuğu Osmanlı Eğitim Ocakları Başkanı Fatih Sarman. Sayın Sarman, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. bin dokuz yüz yetmiş beş Köseköy doğumluyum. Evliyim. Üç çocuk babasıyım. Ee, İlkokulu Köseköy'de, ortaokulu İzmit'te, liseyi de Körfez Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum. Halen açık öğretimde e, spor yönetimi bölümü okuyorum. Bu kadar. Futbol oynuyordum, bıraktım. iki bin dört yılından beri antrenörlük yapıyorum. Profesyonel geçmişim var futbolda. Kocaelispor'da yetiştik. En sonunda Kocaelispor'da profesyonel antrenör olarak görev yaptım.
Ee, Sayın Sarman, Osmanlı Ocakları diye bir Osmanlı Eğitim Ocakları diye bir e, dernek, ocak açıyorsunuz.
Hı.
Bu ocağın açılmasının amacı nedir? Genel merkezi daha bir ay önce kuruldu.
Evet.
Kocaeli'de oluşumu açısından siz başkanlık ediyorsunuz.
Hı. Evet.
Bu konuda bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii dediğiniz gibi bir ay önce Osmanlı Eğitim Ocakları'nı kurduk. Ee, kendim de genel sekreter olarak görev yapıyorum orada. Genel merkezimiz Kayseri'de. Tabii ilk kuruluş aşaması Kocaeli'de gerçekleşti. Ee, ben bizzat yürüttüm kuruluşu. Daha sonra genel merkezimizi başkanımız Kayseri'de olduğundan dolayı oraya taşıdık. on üç tane ilde şu anda teşkilatlanma çalışmaları başladı. on yedi tane de ilçede aynı şekilde teşkilatlanma çalışmaları devam ediyor. Tabii biz bu sayıyı daha da ilerletmeyi, yükseltmeyi düşünüyoruz. Kocaeli'de de il başkanı olarak ben görev yapıyorum. Yeni yönetim oluşturacağız. İşte bununla da ilgili gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz.
İl yönetiminiz kaç kişilik olacak?
İl yönetimimiz yirmi beş kişilik olacak. yirmi beş asil, yirmi beş yedek olarak olacak.
Hı hı. İlçe yönetimleri ne zaman?
İlçe yönetimleri de şu anda bir Gebze'de düşünüyoruz. Bir de Kandıra'da hazır bir, e, ekibimiz var.
Hı hı.
Daha sonra diğer ilçelerimizde de oluşumlarımızı yapacağız.
Ee, Osmanlı Eğitim Ocakları e, kuruluş açısından neyi hedefliyor, neyi amaçlıyor?
Amacımız, e, şu anda lisede ve üniversitede olan gençlerimizi geleceğe hazırlamak. Özellikle Cumhurbaşkanımızın da hedef gösterdiği iki bin yirmi üç yılından sonraki yeni Türkiye'ye hazırlamak.
Osman, buyurun.
Bu, tabii buyurun. Bu yönde çalışmalarımız olacak.
Ee, Osmanlı Ocakları siyasi partilerle bağdaştırılıyor, bağdaştırılıyor mu?
Evet.
AK Parti ile yakın ilişki içerisinde olduğunu söyleniyor.
Tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Ee, her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. Bizim de gönlümüzde bir aslan yatıyor. Onu açıklamak bence gerek yok şu anda.
Yani AK Parti ile bizi bağdaştırıyorlar. Kesinlikle bir siyasi kuruluş değiliz.
Hı hı.
Hiçbir partinin arka bahçesi veya gençlik kolları da değiliz. Biz on tane ilden oluşmuş arkadaşlarımızla bu yola çıktık. Bir sivil toplum örgütüyüz. Ve Türkiye'de geleceğe yönelik Osmanlı adaletini, Osmanlı hoşgörüsünü, Osmanlı kültürünü gençlerimize aşılayarak geleceğe yeni nesiller yetiştirmektir amacımız.
Bu açıdan baktığımız zaman Ülkü Ocakları ve Alperen Ocakları'yla e, benzer yönleriniz var.
Evet.
Onlardan farkınız nedir? Neden o ocaklarda devam etmediniz de farklı bir e, kurum açtınız?
Ya o ocaklar şöyle, onlar genel bir parti çatısı altında oluşmuş olan dernekler.
Hı hı.
Bizim böyle bir amacımız yok. Böyle bir hedefimiz de yok. Dediğim gibi ben hiçbir partiye bağımlı değiliz.
E, gündemde olan bir Osmanlıca dersi var. E, liselere zorunlu hale getirildi. Osmanlı Ocakları olarak bunu destekliyor musunuz? Sizce ne olacak? Yapılması gereken bir şey miydi?
Osmanlı Eğitim Ocakları olarak kesinlikle bunu destekliyoruz.
Hı hı.
Her Türk gencinin bence Osmanlıcayı öğrenmesi gerekir. Neticede e, şu ana kadar öğretilen tarih var. Bence gerçek tarihimizi öğrenmemiz için Osmanlı'yı da, Osmanlıcayı da öğrenmemiz gerektiğine inanıyorum.
Ee, Peki bu Türkiye'yi geri adım attıracak bir proje mi sizce, yoksa daha da ileri mi götürecek?
Kesinlikle hayır.
Neden?
Kesinlikle hayır. Daha da ileri götürecek çünkü gerçek tarihimizi öğrendiğimiz zaman Osmanlı'nın geçmişte neler yaptığını daha da iyi ortaya çıkarmış olacağız ve gençlerimize bunu öğretmiş olacağız. Çünkü biliyorsunuz birçok dünya haritası olsun, Piri Reisimiz var mesela.
Hı hı.
Amerika'yı keşfetmiş daha önceden ama bunu yeni nesil gençlerimiz bilmiyor çoğu. Öğretilmedi çünkü. Bu tip şeyler var.
Ee,
Bu tip şeyler ortaya çıkacaktır inşallah.
e, Osmanlı Eğitim Ocakları'nı kurma fikri nereden geldi? Nasıl bir araya geldiniz?
Biz e, önce Osmanlı Ocakları Derneği'nde başladık bu işe.
Hı hı.
Tabii ki e, yaklaşık üç aydır kurumsallaşmak gibi bir sıkıntımız oldu. Onların genel merkezinden kurumsallaşmamakta ısrar ettiler. Biz de bir oluşum olmuşsa kurumsallaşma gerektiğine inandığımız için bu yolda ilerleyemeyeceğimizi, onlarla beraber olamayacağımızı söyledik, belirttik. Ve onların daha değişik e, parti çalışmalarına girdiklerini gördük. Bu yüzden onlardan ayrıldık ve on sekiz il arkadaşımızla, başkan arkadaşımızla beraber Osmanlı Eğitim Ocakları'nı kurduk.
Hı hı.
Ve biz kurumsallaştık bir ay önce. Kurumsal bir dernek olarak yolumuza devam ediyoruz.
Ee, Osmanlı Eğitim Ocakları'nın genel merkezi nerede?
Kayseri'de.
Ee, peki niye Ankara, İstanbul gibi büyük şehirler varken Kayseri?
Şöyle düşündük. Şimdi gönül ister ki Osmanlı Eğitim Ocakları'nın merkezi İstanbul'da olsun.
Hı hı.
Çünkü İstanbul ayrı bir şehir.
Manevi açıdan da özellikle çok ayrı bir şehir. Kayseri olmasının nedeni uzak illerdeki arkadaşlarımızın İstanbul'a geliş gidişi biraz sıkıntı olacağını düşündük. Ve il başkanımızın da Kayseri olmasının nedeniyle orta, ortak nokta olarak, Türkiye'nin orta noktası olarak Kayseri'yi düşündük.
Ee, peki Kocaeli'de oluşumunuzu tamamlamak üzeresiniz il yönetimi bazında.
Hı hı. Evet.
Bir merkeziniz var mı? Size ulaşmak isteyen ya da üye çalışmalarına başladınız mı? Gençler size nasıl ulaşabilir?
Şimdi şöyle, biz ilk önce yönetim kurulumuzu oluşturacağız. Bir yer tuttuk. Ee, bu dört yolun orada, bankaların olduğu yerde.
Hı hı.
Şimdi yerimize yerleştirdikten, yerleştikten sonra üyelik çalışmalarımıza başlayacağız. Zaten şu anda Facebook olsun, Twitter olsun, bizim kendi web sayfamız olsun ziyaretler ediliyor. Orada arkadaşlarla, gençlerle görüşüyoruz. Onlar bir an önce açılsın, işte üye olalım diye talepleri var. Biz de mecburen tabii ki bu konularda dikkat etmek zorundayız. İnceleyip sıkı dokumak zorundayız. Çünkü içimize gerçekten fitne sokmak isteyen çok insan var. Yani değişik yollardan girip de bizi dağıtmaya çalışan çok insan var. Bunu da biliyoruz, görüyoruz. Bunları da engellemek için inceleyip sık dokumak zorundayız. Ee, dediğim gibi işte yerimize geçtikten sonra üyelik çalışmamız başlayacak.
Peki bu gençlerin ne gibi özelliklere sahip olması lazım? Neden size gelmeleri gerekiyor?
Gönlünde Osmanlı sevdası olan her genç bize gelebilir.
Hı hı.
Bunda bir sıkıntı yok. Herhangi bir partiden de arkadaşlar, Osmanlı sevdası olan arkadaşlar gelebilir. Bizde kesinlikle, kesinlikle bir ayrıştırma, ötekileştirme olmayacak.
Hı hı.
Bunu böyle herkesin bilmesinde fayda vardır.
Çeşitli spor kulüplerinde gerek futbolculuk gerek antrenörlük yaptınız. Ee, peki size sormak gerekirse Kocaeli'de sporun durumu nedir?
Tabii Kocaelispor'un durumunu Kocaeli'de yaşayan herkesi üzüyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben de bir Kocaelispor'dan yetişmiş bir sporcu olarak tabii ki üzüyor ama bu e, bence yanlış yönetimlerden kaynaklanan bir durum.
Hı hı.
Yani dediğim gibi yanlış yönetimler sonucu işte anlaşılan ücretlerin değişik yazılması gibi birçok şeyi biliyoruz. Biz işin, işin içinden geldiğimiz için çok şey biliyoruz. Gerçi Kocaeli halkı da artık bunu öğrendi. Bundan dolayı Kocaelispor bu hale geldi diye düşünüyorum.
Peki Kocaeli'de genel olarak sporun durumunu nasıl görüyorsunuz?
Şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz zaten spor konusunda, spor kulüplerine yardım konusunda çok iyi.
Hı hı.
Yani diğer illere de örnek oluyor. Ben de Kocaeli, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde spor müdürlüğünde çalışıyorum aynı zamanda. E, bu işin içinde de olduğum için iyi biliyorum. Yani tesis konusunda olsun, Veya sporcu yetiştirme bazında olsun ha, gerçekten iyi. Futbol konusunda biraz daha bence altyapılara önem verilmesi gerekiyor. O ayrı bir konu ama o çok uzun uzadıya tartışılacak bir konu. Kesinlikle altyapıya çok çok önem verilmesi gerekiyor. Ahlaklı Osmanlı'da geçmiş dönemde bildiğimiz güreş sporu, atasporumuz zaten. Daha sonra binicilik var, okçuluk var. Ee, bunları şu anda zaten Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz gerçekten çok iyi bir şekilde yürütüyor. K Spor bünyesinde. Bunlarla ilgili çok fazla bir şey düşünmüyoruz açıkçası. O çok çok ilerleyen zamanlarda olacak bir şey. Biz önce eğitime önem vermek istiyoruz. Gençlerimizi eğite, eğitebilirsek bizim için çok iyi. Şu anda zaten üniversitede okuyan gençlerimiz iki bin yirmi üç yılında özellikle e, Türkiye yönetimine talip olacak olan kardeşlerimizdir. Lisedeki kardeşlerimiz de aynı şekilde. Biz bu kardeşlerimize Osmanlı adaletini, Osmanlı kültürünü, hoşgörüsünü aşılayabilirsek, onları öyle yetiştirebilirsek, gelecekte ülkeyi teslim edeceğimiz kardeşlerimiz bize güven vereceklerdir.
Benim anladığım Benim anladığım bu konuda siz siyasete atılmak isteyen gençlere ön ayak olmak istiyorsunuz, eğitim vermek istiyorsunuz.
Bu konuda da gönlümüz rahat olur. Evet. Tabii ki şöyle, e, gelecekte ülkeyi yönetecek olan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin tabii ki bizim aramızdan çıkması bizi memnun eder.
Doğru mu algıladım? Hı hı.
Diğer partilerden de arkadaşlarımız mutlaka olacaktır ama tabii ki biz bunların çalışmasını yapacağız. Dediğim gibi yani bizim içimizden çıkması bizi çok çok memnun edecektir.
Ee, Osmanlı Eğitim Ocakları'nın diğer eğitim kurumlarından farkı ne olacak? Ülkü Ocaklarından, Alperen Ocaklarından ya da diğer siyasi partilerin gençlik kollarından farkınız ne olacak?
Hı hı. Dediğim gibi yani bizim kapımız herkese açık. Onlar belli bir kalıp içinde olan dernekler, ocaklar. Bizim kapımız herkese açık. Osmanlı'yı öğrenmek, Osmanlı'yı, Osmanlıcayı öğrenmek isteyen kardeşlerimiz, yani herkes gelebilir.
Bugün röportaj programımızda Osmanlı Eğitim Ocakları Kocaeli Şube Başkanı Fatih Sarman'ı ağırladık. Sayın Sarman, teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Osmanlı Ocakları, Osmanlı Eğitim Ocakları'nın ne amaçla kurulduğunu öğrenmeye çalıştık.